Merhaba sevgili dostlarım. <laughs> Hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim. Bu çay falınıza bakacağım. Şimdi genel bir bakım olacak. Ayrıntılı bir bakım oluyor arkadaşlar. Fincanınıza ve tabağınıza da genel ayrıntılı bakıyorum. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumları, isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirimler sürekli her attığım video hemen bildirimi geliyor size ücretsiz bir şekilde. Bakın bu fincanınızın içi şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle göstereyim. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar çay falınızda. Şöyle göstereyim bakın. Bakalım çay falınızda neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Masaya ben bir işaret görüyorum. Ailenizden birisi işaret verecek. Namaz kılan biri var mı ailenizden biri? Bu kişi size <coughs> işaret verecek. Bak buraya git ya da buraya gitme, onu dinleyin. Yani aile büyüklerinden biri sizi ciddi ciddi uyaracak. Onu dinlerseniz büyük bir kar elde edeceksiniz dostlarım. Ve bu kâra bayağı böyle bir de sevineceksiniz arkadaşlar. Yani çok büyük bir kar elde ediyorsunuz, onu söyleyeyim size. Bu anneniz, babanız mı, anneanne, dede mi, eşiniz mi? Onu söyleyeyim, namaz kılan biri. Artık kavuşuyorsunuz özgürlüğünüze ve hedefinize. Yani hedefleriniz var, hayalleriniz var. Özgür olmak istiyorum. Kimse beni sıkıştırmasın, işte bunaltmasın, şöyle böyle diyorsunuz. Ve özgür de olacaksınız arkadaşlar inşallah. Yani artık sizi kimse böyle sıkıştıramayacak, bunaltamayacak ve e, daraltamayacak da dostlarım. Siz onun önlemini alacaksınız. Zamanında bu önlemi almamış, almamışsınız. Ama e, şimdi bu önlemi alacaksınız arkadaşlar. Yani onu net söyleyeyim size dostlarım. Yani önlem alırsanız kimse sizi sıkıştıramaz. Yani benim bir kırmızı çizgim var. Onu geçeni ben gerekeni yapacağım diyorsunuz ve yapacaksınız da. Çok büyük bir sandal var burada. Yani siz sandala <coughs> iki kişi binmiş şu an zorlanıyorsunuz. Sevgilinizle mi, işte nişanlınızla, eşinizle mi şu an öyle bir zorlanıyorsunuz ki bunun karşılığı gelecek hem de bu yıl bitmeden. Bakın Mayıs ayındayız. iki bin, iki bin yirmi beş yılındayız. Bu yıl bitmeden alıyorsunuz o zorlanmanın karşılığını, mükafatını fazla fazla adım adım alıyorsunuz, öyle söyleyeyim size.
Bir şey satacaksınız, evde bir eşya ikinci el olarak satıyorsunuz siz. Kafanız dolu ama kafanızı boşaltıyorsunuz arkadaşlar. Yani kafanız <laughs> o kadar çok <coughs> dolmuş, o kadar çok dolmuş ki kafanızı boşaltıyorsunuz. Yani artık böyle bir enerji de düştü. Yani bir şeyler böyle bir yapmak istiyorum, yapamıyorum diyorsunuz ama artık bir yapmanız lazım. O enerjinizi böyle bir anda böyle bir toplayıp bir harekete geçmeniz lazım. Şu an bir hareketsizlik var hayatınızda. Maddi var, işte var, özel hayatınızda var. Ama bu hareketliliği getirmeniz lazım. Hareketsizlik sizi çok yormuş. Bir an önce hareketlenmeniz lazım sizin. Hayata atılmanız lazım. Biraz böyle bir salmışsınız kendinizi. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bir kursa yazılacaksınız. Bunu siz ya da haneden biri de yazılabilir. Bir kursa mı, bir seminer, bir eğitim alacaksınız siz böyle bir kısa süreliğine, uzun süreliğine değil. Bu sizin hayatınızı kurtaracak bir eğitim bile olabilir. Üzerinizde sizin aşırı göz birikmiş. Yani aşırı göz, aşırı nazar var. Bunlar sizi o kadar çok görüyorlar, üzülüyorlar, yıpratıyorlar ki bu nazara aman aman dikkat edin arkadaşlar. Yani en büyük zenginlik sağlık gerçekten. Yani nazar sağlığı bile tetikleyebilir o derece yani size çok göz değiyor size. Birçok şeyden sıkılmışsınız. Diyorsunuz ben şundan sıkıldım, işte bundan sıkıldım. Bayağı böyle bunalmış, daralmışsınız da. Bu daralmalarınızı bir göndermeniz lazım hayatınızdan. Bu vesveseyi. Aileniz, aile, anne, baba, çocuk, kardeş olur, yeğen olur. Sizi çok seviyorlar, değer de veriyorlar ama siz yine de böyle kendinizi yalnız hissediyor musunuz? Bu işte zaten sizi gelmiş. Yani kendinizi yalnız, işte benim kimsem yok, şöyle böyle bunalmış ve yanlış hissediyorsunuz ama yalnız düzeltiyorum. Yalnız hissetmeyin. Ee, sizin seveniniz çok var. Seveniniz de var, sayanınız da var. O yüzden kendinizi bunaltıp da yalnız hissetmeyin. Çok güzel şeyler ekeceksiniz. <coughs> Bunun karşılığı, mükafatı da size gelecek arkadaşlar. Yani öyle güzel şeyler ekeceksiniz ki size böyle mutluluk verecek, huzur verecek, sizi rahatlatacak böyle müthiş güzel şeyler ekiyorsunuz. Hayatınıza yeni bir yola başlıyorsunuz. Eşinizle ya da sevgilinizle. Nasipli yol, paralı bir yol. Başlıyorsunuz.
Kafanızı toparlayıp böyle ufak süreliğine, böyle kısa süreliğine bir yere gidebilirsiniz. Kafanızda böyle bir planınız var mı? Bir yere gitme planı arkadaşlar. Yani bunu siz gerçekleştireceksiniz. Yani kafanızda böyle bir kurmuşsunuz. İşte diyorsunuz acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Bunu gerçekleştirip bayağı böyle bir de kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Taşıdığınız yükler azalıyor. Yani sizin sırtınızda çok fazla yükler var, sorumluluklar var. Bu yükler, bu sorumluluklar azalıyor arkadaşlar. Yani kendinizi daha böyle mutlu ve daha huzurlu hissedeceksiniz dostlarım. Yani onu söyleyeyim size. Umarım e, hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Geçmişin yükünü hala çekiyorsunuz ama o gidecek. Yani kalıcı değil, onlar geçici. Yani yakın bir zamanda, bu yıl bitmeden diyeyim, siz o geçmişin yükünü bile e, azaltacaksınız, hafifleteceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Çok <coughs> stres var. İş stresi sizde. Bu iş stresini azaltacaksınız. Bu stres sizi gerçekten çok yormuş, çok üzmüş, çok da bunaltmış. Bu stresi azaltıyorsunuz ve e, kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Amacınıza ulaşıyorsunuz. Sizin çok güzel planlarınız var. Çok güzel amacınız var. Bu amacınızı, bu e, planlarınızı siz gerçekleştireceksiniz dostlarım. Yani kafaya koymuşsunuz bunları. Siz ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz. Hayalinize adımlar kalmış. Siz hayallerinize, hedeflerinize çok az adımlar kalmış. Bunlara böyle yavaş yavaş adım adım inşallah ulaşacaksınız hayallerinize, hedefinize de dostlarım. Burada büyük bir anahtar var. Bu anahtarı alıyorsunuz siz. Bu anahtara bir türlü ulaşamamışsınız, bir türlü alamamışsınız ama bu anahtarı alıp artık böyle bir keyfinize bakıyorsunuz. Üzerinize çok keyifsizlik var ama siz bu anahtarı aldıktan sonra keyfiniz de yerine gelecek. Yani kendinizi daha mutlu, böyle daha da böyle bir huzurlu bir şekilde hissedeceksiniz.
Sizi üzen biri var mı bu? Eşiniz ya da sevgiliniz. Sizi çok üzüyor. Üzmeyi de artırmış. Artık gözden çıkartmışsınız onu. Yani bu beni üzüyorsa, işte moralimi bozuyorsa, keyfimi kaçırıyorsa ben bunu bayağı bir e, gözden çıkarttım yani diyorsunuz. Gözden çıkartmışsınız yani, onu söyleyeyim size. Yani beni üzüyorsa çıkarırım, üzmüyorsa niye çıkarayım ki? Böyle zıplıyorsunuz, sıçrama var. Siz iş hayatınızda burada büyük bir sıçrama var arkadaşlar ve zıplayış var. Yavaş yavaş böyle bir istediğiniz yerlere adım atmaya başlamışsınız. Yani hangi konum, terfimi, şu işimi yapmak istiyorsunuz, bu işimi. Yani yavaş yavaş ulaşacaksınız, öyle diyeyim size. Bakalım e, tabağınızda neler çıkacak dostlarım. Dileğinizin içinde üç tane de sır var. Yani dileğiniz olumlu ama üç tane sır var. Olacak üç tane sırlı bir şekilde siz dileğinizi gerçekleştireceksiniz. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabağınızda neler çıkacak. Çok büyük bir kavga var. Sevgilinizle, nişanlınızla ya da eşinizle. Kıskançlık sebebinden dolayı. Üçüncü bir şahıs bu güvensizlikten dolayı büyük bir kavgaya girişebilirsiniz tez vakitte. Onu söyleyeyim size, dikkatli olun derim. Haksızları arkadaşlar bazen sineye çektiğiniz de olmuş, olmadığınız da olmuş, çekmemişsinizdir. Ama artık hiç çekmeyeceksiniz. Bana kim haksızlık yapıyorsa artık hiçbir şekilde sineye bunları çekmeyeceğim. Yani çeke çeke bir hal oldum diyorsunuz. Artık hiçbirini sineye çekmeyeceksiniz. Yüzüne teker teker vuracaksınız. Onlar benim nasıl vuruyorsa yüzüme, ben de onların yüzüne vuracağım hatalarını. Niye söylemeyeyim ki? Onlar nasıl söylüyorsa ben de <coughs> söyleyeceğim diyorsunuz ve siz de söyleyeceksiniz. Söyleyin ki hani bir daha yapmasın, yapıyorsa demek ki bu kişi ya inadına yapıyor ya sizi kıskanıyor ya sevmiyor. Üçünden biri yani. Zorlu bir süreç geçiriyorsunuz siz özel hayatınızda. Ama <coughs> bu süreci atlatacaksınız. Şu an çok zorlu geçiyor ama atlatacaksınız, merak etmeyin siz.
Gezmeye, tozmaya gidiyorsunuz. Birkaç ay içerisinde böyle farklı yerlere gideceksiniz. Böyle kafa dinleyeceğiniz, sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek birkaç hafta içerisinde böyle bir yere gidiyorsunuz. <coughs> Size bayağı da iyi gelecek. Böyle motive edecek, mutlu edecek, hoş bir yere gideceksiniz. Bakın Mayıs ayındayız. iki bin yirmi beş yılındayız. Haziran, Temmuz ya da Ağustos ayı gibi. Bir planınız var mı? O planınızı yapıyorsunuz ve e, gerçekleştiriyorsunuz da dostlarım. Yani kafaya koymuşsunuz, planınızı yapacaksınız ve gerçekleştireceksiniz de. Gönlünüz rahat olsun yeter ki sizin. Ağlaya ağlaya kendinizi <coughs> heba etmişsiniz birisi için. Ama bu kişi için değmez. Yani gerçekten bu kişi için değmez olduğunu yakın bir zamanda fark ediyorsunuz. Benim gözüm nasıl kapalıymış, nasıl fark edememişim, böyle kendinize bayağı bir kızacaksınız ama kızmayın arkadaşlar. Bir gördüğümü de görünüyor, görmeyince de görünmüyor. Ağzın dilin de bağlanabiliyor. Aşkını ön planda tutuyorsun. Ama bu sefer tutmayacaksınız. Artık bir gözümü açayım. Bir dikkatli bakayım neler oluyor. İşte <coughs> neler bitiyor bir etrafıma dikkatli bakayım diyorsunuz. Bir dikkatli bakacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, uçuyorsunuz siz. Yani hedefinize, hayalinize, <coughs> özgürlüğünüze yavaş yavaş böyle adım adım artık uçuyorsunuz arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Durmak yok, yola devam. Siz yolunuza devam edin. Güzel, düzgün bir şekilde hedeflerinize ulaşırsınız. Ama yeter ki siz e, düzgün bir şekilde e, devam edin arkadaşlar yolunuzu. Onu söyleyeyim size. Kendinize böyle çok cebelleşiyorsunuz. Şunu yapsam, bunu yapayım, böyle üzerinize fiziken çok böyle yüklenmişsiniz. Yani o kadar çok ağırlık ki var ki vücudunuz çökmüş böyle. Bu kadar çok ağırlık kendinize bindirmeyin arkadaşlar. Bu kadar çok ağırlık üzerinize bindirirseniz Allah korusun hasta olursunuz. <laughs> Bunu yapmayın derim. Bir imzalık işiniz var haneden, büyüklerden birinin. Güzel bir şey alacak. Bu alacağı şey haneyi ve sizi çok mutlu edecek. Onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.